Hanımlar beyler, herkese tekrardan merhaba. Ben Serkan Uludağ. Canlı yayınımız başlıyor. Bugün sekiz Temmuz iki bin on üç günlerden pazartesi ve on yedi otuz ikiyi gösteriyor şu an saatlerimiz canlı yayınımızda. Ee, Sibel Hanım'ın da özellikle e, ısrarı üzerine hemen başlasın dedi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Saatimiz gelmiş, bizi de uyardı. Şimdi arkadaşlar biliyorum e, işten işte olup da çıkacak olan arkadaşlarımız var. E, haklısınız o konuda. Çok da fazla o yüzden e, uzatmamamız gerekiyor. Ya da belki daha erken başlamamız gerekiyor. O konuda da aslında çalışmalarımız var. Daha mı erken yapsak diye ama e, yapacağız arkadaşlar. Bunu hatta tam spesifik, tam net bir saat belirteceğiz. Sabah ya da e, sabah ve öğleden sonrası için belki de bu şekilde başlayacağız, bilemiyorum. Şimdi evet, lafı çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Euro dolar paritesi için ne bekliyorduk, ne oldu şeklinde kısaca bir göz atalım. Arkadaşlar aşağı hareket beklentimiz Euro dolar paritesinde devam ediyor. Ana seviyemiz neydi bugün? yirmi dokuz on sekiz seviyesiydi. Bu seviye kuvvetlenmeye devam ediyor. Fakat scalperlar için yirmi dokuz elli civarlarında bir direncimiz vardı ve bu direnç kırıldıktan sonra yukarı doğru hareket başlayabilir dedik. Fakat şuradan gelen beyaz hareketli ortalamayı da saat herhalde üç ya da iki buçuk bilmiyorum ya da üç buçuk civarlarında bir güncelleme yapmıştık. Bu güncellemeyi de arkadaşlar sizlere paylaşmıştık şu seviyeden ee, hareketli ortalamanın geldiğini ve şuradaki kapanış tam olarak hareketli ortalamadan gerçekleşti arkadaşlar. O yüzden net olarak hareketin tam olarak e, hani aşağı yönde olma potansiyeli hala daha kuvvetli ama yine yukarı doğru yirmi sekiz doksan iki ya da yirmi dokuz on sekiz gibi bir risk var. E, genel beklentimiz aşağı olmasına rağmen bence artık scalping yapanlar için Ee, şuradaki bölge yani yirmi sekiz elliler hala önemli. Bu seviyenin altına inmeden çok çok kısa vadeli düşünenler geri çekilmeli beklemesinler. Ee, ya yukarı doğru yirmi sekiz doksan iki yirmi dokuz on sekiz civarlarına kadar bir hareket olursa buradan bir geri çekilme beklesinler ya da yirmi sekiz ellinin altına tekrar yeni bir iniş yapılırsa bu, bu durumda arkadaşlar tekrar yine yirmi sekiz sıfır yedi hedefiyle bekleyebilirler. Klasik bir pazartesi, sakin, sessiz, çok fazla veri trafiği olmayan, gün içerisinde maksimum yaptığı hareket miktarı altmış pip civarlarında. Sterlin dolara bakıyoruz. Yaklaşık olarak yetmiş yetmiş beş pip civarlarında. Çok sert bir gün değil arkadaşlar. Ee, günlük düzeltme hareketleri gerçekleşti. Hareketin devamı hala gelme potansiyeli aşağı yönde bence daha kuvvetli. Günlük olarak baktığımızda bu trendi ne bozar diye düşünürsek arkadaşlar, Bu trendi bozabilecek bence tek şey çarşamba günü arkadaşlar Bernanke'nin yapacağı e, sunum olacak, daha doğrusu konuşma olacak. Çarşamba günü Bernanke'ye dikkat etmemiz gerekiyor. E, Euro dolar paritesi için. Burada sterlin dolara baktığımızda biraz daha sanki durum e, yarın içinde değişebilir. Saat on bir otuzda gelecek olan İngiltere verileri var. O belki biraz daha hareket yaratabilir sterlin dolar paritesi için ama trend aşağı almaya devam ediyor. bir kırk dokuz kırk üçün altında, var daha doğrusu kırk üç ile artık altmış üç arasındaki bölge diyelim. E, çünkü hareketli ortalama iyice yaklaştı. Birkaç saat sonra muhtemelen bu da kırk üçe iyice yaklaşmış olacak. elli elli beş civarlarında olacaktır. Ki şu anda altmış üç civarlarında. Bu hareketli ortalamanın desteğiyle buradaki bölge iyice kuvvetlenecek ve kısa vadeli düşünenler için şu bölge, ki ben de şahsen bunu kullanırdım eğer sterlin dolar trade etseydim, şu bölge geçilmediği takdirde kırk sekiz altmışlara kadar bir hareket potansiyelimiz hala daha kuvvetli. Bugün için küçük bir düzeltme yaşadık. Bu küçük düzeltmeden sonra eğer kırk sekiz altmışların altına inersek yeniden hareket devam edecek kırk sekiz sıfır altı ve kırk yedi yirmi iki civarlarına kadar. O yüzden özetle işin özü şu. Euro dolar paritesinde arkadaşlar şuradaki bölge, bakın şu bölge, sterlin dolar için şuradaki küçük, küçük bölge arkadaşlar önemli. Bu seviyelerin altında aşağı, üzerinde yukarı hareket beklentisi biraz daha kuvvetli olacaktır. Bakalım şu saatlik kapanış nereden olacak? Eğer ki şu saatlik kapanış, ki yaklaşık yirmi üç dakika var, yirmi sekiz yetmiş civarlarına doğru olursa muhtemelen şöyle bir doksan ikiye kadar bir tepkiyle karşılaşabiliriz ama bu ana trendi değiştirecek bir şey değil. Onu söyleyeyim. Ana trendi değiştirebilecek bir hamle olmaz. Ana trend için mutlaka bence yirmi dokuz on sekizlerin şöyle üzerinde bir e, saatlik ya da dört saatlik daha iyi olur tabii ki kapanış gelmesi en sağlıklısı olacaktır. Bakalım beraber izleyeceğiz şimdi arkadaşlar e, ne şekilde olacak. Ama net bir görünüm var derseniz hayır, şu anda net bir görünüm yok. Özellikle çok çok kısa tırtık tırtık scalping yapan arkadaşlar için onu söylemiş olayım. Tamamdır. Gene ben şahsen euro dolar mı sterlin mi derseniz e, sterlini tercih ederim. E, özellikle şuradaki bölge çok daha sağlam duruyor şu anda. Euro dolar için ya az önce de bahsettik yirmi sekiz ellinin altına ineceğiz ya da yirmi sekiz doksan iki yirmi dokuz on sekiz civarlarındaki küçük bir bölgemiz var. Yaklaşık yirmi beş piplik bir aralık. Bu aralığın üzerinde kalacağız ya da bu aralıktan aşağı doğru bir tepki vereceğiz. İkisinden biri bence en sağlıklısı olacaktır Euro dolar takip eden arkadaşlar için.
Altına geldiğimizde altın için arkadaşlar e, aşağı hareket beklentimiz devam ediyor. Bakın sizlere sabah saatlerinde bir aralık çizmiştik. Mavi bir aralık hatırlıyorsanız şu bölgeye. Dedik ki şuradaki bölge kırılmadığı takdirde, ki bunu çok çok kısa vadeli düşünenler için söylemiştik. Geri çekilme devam dedik. Bakın görüyor musunuz, buraya kadar çıktık. Aşağı doğru seksen üç pip. Sonrasında yeniden bu mavi bölgeye değdi. Mavi bölgeden bakalım yine tekrar aşağı doğru bir tepki verecek mi? Mavi bölge dediğimiz yerde bin iki yüz otuz sekiz elli civarlarında. Buranın üzerinde kalırsak hop kırk üç sıfır yedi çok rahat bir şekilde kırk beş dört beş dolarlık bir hareket zaten ana günlük kırılma seviyemize gelecek ve bir karar aşamasına gelmiş olacak. Bu seviyenin üzeri arkadaşlar altın için bence yukarı kısa vadede bin iki yüz elli üç sıfır beş ve bin iki yüz altmış dokuz yirmilere doğru bir hareketin önünü açar. Ama hala bunu yapmadığı için ben şahsen aşağı hareketin daha kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Nereye kadar? bin iki yüz yirmi altı doksan bir benim için bugünkü ilk hedeftir. Arkasından bin iki yüz on nokta yetmiş beş karşıma gelecek. Bakalım buraya kadar da bir geri çekilme olacak mı? Eğer bin iki yüz yirmi altı doksanların da altına inmeyi başarır isek. Tamam. Altın içinde kısaca şu anda bunları söyleyebiliriz. Birazdan eğer soru gelirse daha detaylı olarak incelemiş oluruz bunları da. Ve arkadaşlar altın, pardon dolar T L'ye bakacağız. Tarihi bir gün yaşıyor dolar T L. Merkez Bankası'ndan şok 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 müdahalelerle beraber e, çok ciddi şekilde bir hareket e, içerisinde bugün. Ama bu hareket Merkez Bankası'nın istediği hareket mi? Hayır arkadaşlar. Eğer öyle olmasaydı arka arkaya müdahalelerde bulunmazdı. E, bir milyar doları geçti artık müdahale sayısı. Aynen öyle, oranı daha doğrusu miktar olarak e, doksan yedi otuz üç seviyesinden aşağı doğru arkadaşlar bir üç yüz piplik bir hareketle karşılaştık. E, dolar T L'de ve bugün için bizim beklentimiz neydi? bir doksan dörde kadar ancak bu düşüş gerçekleşir. Merkez Bankası müdahale etse bile, ki etti zaten, doksan dördün üzerine yukarı hareket beklentimiz vardı. doksan dörde arkadaşlar yirmi beş pip yaklaştık ve arkasından ilk tepki doksan pip civarlarında gerçekleşti. Bakalım bu hareket devam edecek mi? Bu doksan piplik hareketin devamı gelecek mi? doksan dörtlere o yüzden bir doksan dörtlere dikkat edeceğiz. bir doksan dört seviyesinin üzerinde yukarı hareket beklentimiz devam ediyor. Bu arada arkadaşlar dolar T L'de işlem yapıyorsanız eğer ki şuna dikkat edin, kazanç ve kayıplarınız her bir pipte bir dolar olmayacaktır. Genellikle böyle olur. Yani brokerlarda gene bir siz bir test edin ama e, bazı brokerlarda bu şekilde bir uygulama var. Yani siz buradaki E, bir dolarlık harekette sıfır nokta altmış dolar kaybedip kazanıyorsunuz. O yüzden lot miktarlarınızı ayarlarken de buna göre ayarlayın. Yani e, şuradan elli pip hareket gelse ya da otuz pip hareket gelse sıfır onluk bir işlemden otuz dolar alırım tarzında bir yaklaşım içerisine girmeyin. Çünkü bu doğru değil. Bazı arkadaşlarımız bu şekilde sorular sormuş bana. E, hepsine buradan toptan cevap vermiş olayım. Daha doğrusu onlara cevap verdim ama buradaki arkadaşlar da bilmeyen arkadaşlar varsa onu da söylemiş olayım. Yani şu bölgeden aşağı doğru şuradan yirmi iki piplik bir kar almak istiyorsanız eğer ki bunun için zaten belki sekiz piplik bir spread uyguluyorsunuz. Yani ben de görülen rakam sekiz dokuz pip civarlarında. Ee, bu rakam zaten egale edecek. Kaldı size on pip. on pipte de beş dolar kar alırsınız. Bu riske değer mi? Artık buna siz karar vereceksiniz. Ama dolar T L'deki spread oran, daha doğrusu pip oranlarını ve elde edilen kazanç ve kayıplar Euro dolarla aynı değildir. Onu söyleyeyim. Tamam. Bunu da paylaşmış oldum ki bir yanlışlık olmasın. Peki dolar T L'yi de bu şekilde bitirmiş olduk. Ee, şimdi birazdan da diğer pariteleri zaten özet olarak özetleri bitirdikten sonraki şimdi bitmiş durumda. Diğerlerinde arkadaşlar soru cevap bölümünde sizlerle paylaşırız. Tamamdır. Haydi bakalım. İşi gücü olanlar varsa ee, şimdilik kendilerine vedalaşabiliriz. Yoksa hala zamanınız varsa detayları dinlemek için burada kalmaya devam edin arkadaşlar. Biz çünkü burada olan arkadaşlarla devam ediyoruz.